Rüyada yıldız görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yıldız görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yıldız görmek. Rüyada yıldız görmek, rüyada yıldız insanların şerefli ve değerli olanlarına. Evinde bir takım yıldızlar görmek, böyle kimselerin konukluğuna. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.